Merhaba değerli ta- takipçilerim. Bugün Selanik bir modeli yapacağım. Şöyle bir evet şişime başladım ilmeklerimi. Arkadaşlar istemişti. Sizler de inşallah izlersiniz, beğenirsiniz. Evet, Ayfer'in El Emeği ve Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Selanik modeli öreceğim. Evet, şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle ipimi baştan ben örümeden alıyorum arkadaşlar. Şimdi bir ters, bir düz. Aynı lastik örüyor gibi öreceğiz arkadaşlar. Bir ters, bir düz. Evet, buradan da selam olsun. Aynur arkadaşımız istemiş Selanik modeli. Evet. İnşallah takipçilerim de izler. Abone olursunuz canlar. Abone ücretsizdir. Bunu sizlere de bildireyim. Abone olursanız, zil butonuna basarsanız bütün ördüklerimden haberdar olursunuz canlar. Beğeni atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Evet, şöyle başlayalım. Bir ters bir düz. Önce çok güzel atkı, bere, bluzlar, ceketler oluyor bu modelden. kırk altı tane ilmek başladım ben. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi başlıyoruz canlar. Şöyle örüyorum. Şuradan bir tane ters ördüm. Düz geliyor. Evet, düzün şuradan batmıyoruz da şu bir altından çok kolay. Buradan batmıyoruz. Bir altından örüyoruz. Bir ters. Düzün düz geldiği zaman yine düzün şuradan batmıyoruz. Bir altından. Evet.
Buradan batmıyoruz. Yine buradan düz ilmekten, evet, yine alıyoruz böyle tersimizi örüyoruz. Düzün gelince şu ilkten batmıyoruz. Şişin bir alt örüdüğümüzden batıyoruz arkadaşlar. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzün buradan değil, bunun bir altından batıyoruz. Evet, tersimizi örüyoruz. Yine böyle altından batıyoruz. Çok sıkı örmeseniz, evet, şişler, evet, bir altından değil, bir altından. Yani şu şişin bir altından değil, onu bir dahaki altından. Evet, şöyle buradan değil, bak gösteriyorum. Şuradan canlar. Evet, yapamadığınız zaman da videomu başa alırsınız. Bir daha izlersiniz, görürsünüz. Evet, düz ilmeğimin her zaman için düzlerin. Evet, burası düz tarafı. Modelimi düz tarafından kuruyorum. Düzlerin alttan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan tersimizi örüyoruz. Düze gelince evet, şişimizin bir altından alıyoruz. Tersimizi örüyoruz. Şişimizin bir altından alıyoruz. Evet, tersimizi örüyoruz. Şöyle buradan değil de şu bir altından alıyoruz. Arkadan da düz tarafından nasıl yapıyorsak, yapıyorsak şöyle şöyle. Evet, düzün bir altından şöyle. Evet, yakından da çekiyorum. Evet, şöyle düzün bir altından tersimizi örüyoruz. Düzümüzün bir altından. Evet. Kenar ipimi örüyorum. Evet. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Evet. Tersimizi ters ördük. Düzümüzün yine bir altından, bak şuradan değil, bunun bir altından alıyoruz arkadaşlar. Bak şöylesine bir altından. Tersimizi örüyoruz. Bir altından. Tersimizi örüyoruz. Bir altından. Evet. Şöyle.
Evet, şöyle arkadaşlar, düzün altından örüyorum. Tersi örüyorum. Düzün ördüğümüzden değil de düzün bir altından. Şöyle tersimizi örüyoruz. Düzümüzü şuradan değil de bir altından. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzün bir altından. Evet, tersi ördük. Düzünün bir altından. Tersi örüyoruz. Evet, düz modelin şurasından değil de şöyle bir altından. Şöyle düz modelin her zaman düz ilmeğin bir altından alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düz modelin düz ilmeğin bir altından. Tersi örüyoruz. Düzün bir altından. Tersi ördük. Evet, düzün şuradan değil de bir altından. Şöyle tersi örüyoruz. Evet, kenarda da yine aynı. Düzün bir yanından değil bir altından. Evet, bir bu buradan değil de bir altından. Kenar ilmeğimizi de şöyle örüyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle ben her zaman için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle tersi ters örüyorum. Evet, düz, düz ilmeğimizin de şöyle bir altından tersi örüyoruz. Düz ilmeklerin altından alıyoruz. Bütün tersten de düzden de düz ilmeklerin altından örüyoruz. Şimdi ters tarafımız. Modelin ters tarafı. Evet, düz ilmeğin bir altından alıyorum. Tersi örüyorum. Düz ilmeğin bir altından. Tersi örüyorum. Düz ilmeğin bir altından. Evet. Düz, düz ilmeğin bir altından örüyorum. Bu Selanik çok güzel oluyor. Süveter filan ördüğünüz zaman kazak, ceket modellerine güzel oluyor. Evet, düz ilmeğim. Ters örüyoruz. Düzün bir altından. Evet, şöyle ters örüyoruz bir altından. Tersi örüyoruz. İmleğin bir altından. Tersi örüyoruz. Düz imleğin bir altından. Tersi örüyoruz. Düzün bir altından. Tersi örüyoruz. Düz imleğin bir altından. Tersi örüyoruz. Düzün bir altından. Tersi örüyoruz. Düz imleğin bir altından. Evet, şöyle.
Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle. Tersten de aynı oluyor. Düzden de aynı oluyor. Evet, örgümüz. Ters taraftan tersi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizin bir altından alıyoruz. Düzden de yine aynı. Tersi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizin bir altından alıyoruz. Ters, evet, şimdi modelimizin düz tarafındayız. İlmeğimizin bir altından alıyoruz. Buradan değil de şöyle bir altından. Düzden de aynı, tersten de aynı arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Evet, şöyle altından alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düz ilmeğin altından. Tersi örüyoruz. Düz ilmeğin bir altından. Tersi örüyoruz. Bir ilmeğin bir altından. Tersi örüyoruz. Düz ilmeğin bir altından. Evet, tersi örüyoruz. Şöyle tersi örüyoruz. Düz ilmeğin bir altından. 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 Tersi örüdüm. Düz ilmeğin bir altından. Tersi örüyorum. Düz ilmeğin bir altından. Evet. Şöyle başa çıkalım. Evet, şöyle bir altından. Ters ördüm. Kenar ilmeğimin yanındaki bak. Bu da düz geliyor. Yine altından alıyorum. Düz ilmeğimin düz örüyorum kenarımı. Evet, güzel olsun diye. Şöyle her zaman ben kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersimi ters örüyorum. Düz ilmeğin bir altından. Tersi örüyorum. Düz ilmeğin bak buradan değil, şöyle bir altından. Tersi örüyorum. Bir altından. Tersi ördüm. Bir altından. Tersi ördüm. Evet arkadaşlar, bir altından. Evet, tersi ördüm. Şimdi düzün bir altından. Tersi ördüm. Düzün bir altından. Tersi ördüm. Bir altından dediğim zaman yani bu düzün bir altından. Tersi ördüm. Düzün bir altından.
Modelimizin ön tarafından da her zaman şu bu düz gelen imleğin içinden öreceğiz. Arka tarafından da aynı. Yani şöyle. Her zaman için tersi ters örüyoruz. Evet, imleğin içinden alıyoruz. Önden de arkadan da aynı oluyor. Tersi örüdüm, düz imleğin içinden aldım. Tersi örüdüm, düz imleğin içinden aldım arkadaşlar. Evet, siz de inşallah başlarsınız, örürsünüz. Benim arkadaşım da örür. Evet, şöyle. Bunlar ne örürseniz güzel oluyor. Selanik modeli, evet. Başka modeller de var Selanik'ten. Yalancı Selanik, başka modeli de var. Onlardan da öreceğim. Yine kanalıma koyacağım arkadaşlar. Ondan bilginiz olur. Ta- takip yaparsanız, eğer zil butonuna basarsanız bütün ördüklerimden haberdar olursunuz. Evet. Şöyle düzün bir altı bak. Tersi örüyorum. Düzün bir altı. Tersi örüyorum. Düzün bir altı. Evet. Tersi ördüm. Kenarını örüyorum arkadaşlar. Ben de biraz öreyim, siz de örün. Biraz öreyelim. Ondan sonra yine şey yapalım. Bakalım ne kadar. Evet arkadaşlar, ben örüdüm. Bu kadar. İnşallah siz de örmüşsünüzdür. Evet, kanalımı takip ederseniz yine bu Selanik'ten başka başka Selanik modelleri de koyacağım. Örüyüp hepiniz Allah'a emanet olun. Başka şeyimde de örgümde de yine videomda da görüşürüz inşallah. Kanalımda kalın. Kanalımın adı Ayfer'in El Emeği ve Dünyası. Abone ücretsizdir. Ben yine bir, bir daha bildiriyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle Selanik modeli. Evet. Hoşça kalın. Bir dahaki örgümde görüşürüz kanalımda. Canlar.